Merhaba arkadaşlar. Üçüncü videomuz sabit kıymetlerde 10. haftamızın sabit kıymetler konusunun üçüncü videosu. Sabit kıymetlerin satışını anlatacağız. Sabit kıymetlerin alınmasını, amortismanını ve fişlerin ve Excel dökümlerin alınmasını anlattık. Bu videomuzda kısa bir bölüm olarak da satış konusunu anlatmış olacağız. Elimizdeki uygulama 12'de alt kısımda satış bilgileri verilmiş. Gördüğünüz gibi buradaki bilgileri kullanarak satış kaydımızı da gerçekleştirmiş olacağız. Ramazan Vara diyor işte 10 Haziran tarihinde 12.000 liraya, daha önce 10.000 liraya aldığımız 1.000 lirada diğer maliyeti vardı. 11.000 lira bize gelen bilgisayarı Şubat'ta almıştık. Haziran'da satışını yapıyoruz. 10 Haziran tarihinde 12.000 liraya satılmış. Dolayısıyla satıştan ortaya çıkacak kar veya zarara göre de 679 veya 689'a zarar hesabına aktarımlarını satış kaydında görmüş olacağız. Aynı şekilde aşağıdaki ikinci kamyonetimizin de satış kaydı var. Hasan Uyumaz'a yine Mayıs ayında almıştık. Eylül ayında dikkat ederseniz satışı yapılmış. 53 bine bize gelmiş. Bir de 2000 lira gideri vardı. O ayrı bir hesapta gözüküyordu. Kamyonetin bizdeki şu an kayıtlı değeri 53 bin lira. 60 bin liraya bu kamyonetin de Eylül ayında satışını gerçekleştirmişiz. Tarih ve tutarları vermişiz. Diğer bilgiler de var satış alanında. Onları kendimizden yazabiliriz. Genel ana bilgiler bunlar. Müşteri grubumuzu, alıcı grubumuzu belirlememiz gerekiyor. Tarih ve tutarlara göre de satış kaydımızı gerçekleştirmiş olacağız. Evet, programa girdiğimizde arkadaşlar yine sabit kıymet listesi içerisinde elinizdeki mevcut sabit kıymetlerden satışını gerçekleştirmiş olduğunuzu genel listeyi çağırıyoruz. Sabit kıymet listesini o listeden çağırdıktan sonra işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi elimizdeki duran varlıklar bunlar. Bilgisayar ve kamyonet. Satışla ilgili bir bilgi yok dikkat ederseniz. Satış tutarı ve satışa ilişkin KDV burada gözükmüyor. Satış işlemi tamamlandıktan sonra ne yapacağız? Burada değerler gelmiş olacak. Bilgisayara girdim. Evet, az önce de giriş ekranımızda ekranımızın sol tarafında alışlar vardı. Şimdi bu sağ tarafta da gördüğünüz gibi satış bilgileri mevcut arkadaşlar. Aynı silsile içerisinde, aynı mantık içerisinde satış bilgilerini de dolduracağız. Satış fişi oluştur var. Seçiyorum yine bunu. Burada fatura türü, belge türü fatura olarak belirledik. Tarihimizi belirliyoruz. Birinci olarak bilgisayarımızı Haziran'da, 10 Haziran'da satışını yapmış demiştik. Hemen buradan tarihi yazıyorum o zaman. 10 Haziran şeklinde. Evet, burada bu durağan varlığımızı kime sattık? Ramazan var diye alt 3 ile hesap planımız açılıyor yine. Buradan bir müşteri grubu, alıcı grubu 120'ye baktığımız zaman ben daha önce açmıştım. Ramazan var. Yoksa da burada ne yapıyoruz? Normal hesap planından hesap ekleyebiliyoruz. 120.04 Ramazan var diye bu bölümün içerisinde gözüküyor. Şuradan geldik. Değil mi? Satış kurum demiş. 120 hesabımızı buraya alacağız. Ramazan var olarak geldi. Fatura numarası varsa satışa ilişkin bir satış faturası. Yine bu Ramazan vara ilişkin arkadaşlar vergi dairesi bilgisi istenirse yazılabilir. Yine biz buradan vergi dairesi kısmı içerisinde Ctrl F, Ctrl Fassa'yla Bartın bulmuştuk. Bartın getirdim. Dolduralım hepsini isterseniz. Kişinin vergi numarası varsa belirledik. Kimlik numaraları varsa bunları belirlemiş oldum. Satış tutarım 12.000 liraydı. Verdiğimiz örnek formumuzda 12.000 liraydı. KDV oranımız %18 geldi. Ve KDV rakamımızı da arkadaşlar belirlemiş oldu. Biz hesap planından hesabı çağırmış olacağız. Yine 6.3 ile 391 satış yaptığıma göre satışta olması gereken KDV'de 391. Onu da bu kısma getiriyorum şuraya. Geldi. Yine 6.3'ü kapatırsak daha net gözükecek. KDV ile birlikte 14.160 lira olmuş oldu. Satış karı olarak gözüktü. 11.000'de 12.000'e satmıştık. Amortismanı da dikkate aldığımız zaman satış karı 2375 olarak tespit etti program. Şurası önemli. Bu kısımdaki bölümleri not alabilirseniz veya resmini çekebilirseniz yine matrah ve maliyet kısımları var. Dolayısıyla durağan varlığı satışında kar olabilir. Ve biz karı yenileme amacıyla alacaksak 549'u buraya yazabiliriz. Matrah kısmı içerisinde. Yok, amacım yenileme amacı değilse, normal satışsa ortaya çıkacak karı 679 hesabımıza yazmamız gerekiyor. Matrah kısmına 679 yazıyoruz. Kar hesabını yazıyoruz.
679'da da diğer olağan dışı gelir ve karlar diye ben yine ne yapmışız? Burada zaten açmışız. 679 01 olağan dışı gelir ve karlar diye kar diye açmışım. Dolayısıyla şu matrah kısmını o zaman getirip bunu çağırabilirim yani. Evet, matrah kısmına 679'u yazıyoruz. Not alma imkanınız varsa veya resim çekiyorsanız matrah kısmına 679'u getiriyoruz veya 549 arkadaşlar. Amacımız bu duran varlığın yerine yenisini almaksa 3 yıl içerisinde vergi dışı bırakıp yerine yenisini alıp onun amortismanında bu fonu kullanacaksam 549 yenileme fonuna buraya yazabiliyorum. 679'un yerine bu sefer 549'u yazarız. Maliyet kısmı zaten aklınızda oradan kalabilir. Maliyet gider anlamında, kayıp anlamında, gider zarar anlamındadır. O anlamda buraya da 689'u getiriyoruz. Maliyet kısmına gider hesabımızı yazıyoruz. 689'a da yine ben 689.01 diye zarar diye açmıştım. Yani şu kısma, şu maliyet kısmına 689.01'i taşımış olduk. Borcun kapatıldığı tarih eğer vadeli almışsak, taksitliyse en son kapatıldığı tarihte sistemden çağırabiliriz. Eğer bu duran varlık elimizden demirbaştan düşülecek konumda ise, yani satışı söz konusu değilse tamamen süresi içerisinde beklendi. Burada değeri işte 1 TL iz bedeli kalacak şekilde durabilir veya tamamen demirbaştan bu duran varlığı, bu bilgisayarı demirbaştan düşecekseniz de burada değerini sıfırlayarak buradan düşümünü yapabilirsiniz. Ve yatırım indirimi kapsamı içerisinde ise oran ve değerlerini girerek de bu duran varlığın satışındaki yatırım indirimi kapsamındaki şeyleri, tutarları buradan yine ayarlayabiliyorsunuz. Bir oranla veya bir değerle yatırım indirimi kapsamı içerisinde göstermemiz mümkün. Evet, şurayı kapatırsam alt üçü daha yukarıdan aşağı gözükmüş olacak. Demek ki satış kısmında da yine mutlaka satış fişi oluşturu işaretlemem gerekiyor. Olmazsa olmazımız satışın tarihi ve kime sattığımız 120. Diğerleri hani doldurmayabilir. O mutlaka tarihi ve bir müşteri ismini bizden ister. Satış bedelini tabii ki yazmamız lazım. Ve KDV hesabını, KDV oranını belirtip alt kısımda da az önce bahsettiğimiz gibi 679 veya 549, maliyet kısmına da 689'u yazıyoruz. Matraha 679'u, maliyet kısmına da 689'u yazıyoruz arkadaşlar. Ona göre yevmiye kaydımızda bunlar gözüksün. Evet, yazdıktan sonra kaydet dediğim zaman artık Ne diyor? Sabit kıymet kaydedildi. Satış fişiniz kesildi. Dolayısıyla biz 10 Haziran tarihine muhasebe fişimi kestim. Fişi kesildiğini ifade etmişti. Fiş listesinden rahatlıkla girdiğimde fişimi görmem gerekiyor artık. Normal fiş listesi içerisinde sabit kıymetlerden satış fişinin gelmesi gerekiyor. Evet, şurada gördüğünüz gibi 10 Haziran tarihinde fişimiz gelmiş. Fiş incelediğimiz zaman yine duran varlığımız ters yazdık. Alırken borçlu olan 255 alacağı gelmiş oldu. KDV'si 689 ve 79'u da gördüğünüz gibi hem borç hem alacak mantığı içerisinde değerlendirdi. 689, 9624, 679, 12 aradaki fark bizim kar rakamımızı oluşturuyor. İki tarafa da yazıyor. Biliyorsunuz genel bilgi içerisinde konuyu ifade ederken karsa 679'a yazmıştık. 689'u göstermemiştik. Net değerler üzerinden gitmiştik. Burada hem maliyeti hem de satış rakamını göstermiş oluyor. Satış rakamı bizim verdiğimiz rakamdı. Maliyeti program nereden çıkarttı? Maliyette amortismanı düştükten sonraki kalan kısım olmuş oldu arkadaşlar. Onu almıştık. Bir de maliyeti vardı 11.000'di. Ama 2000 küsür amortismanı vardı. O düşünce kalan kısım olmuş oldu. Bu şekilde de gördüğümüz gibi satış kaydını gerçekleştirmiş olduk. Hemen seri bir şekilde diğer varlığımız vardı, kamyonetimiz. Onda satışı yapılmış. O da Eylül ayında 60 bin liraya satılmış. Pazarlama amaçlı zaten. Yine Hasan Uyumaz'a satışını gerçekleştirmişiz. Hemen bunun da satışını yine sabit kıymet işlemleri, buradan da sabit kıymet listesinden, genel listeden getiriyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer satış tarihi, satışla ilgili tutarımız, KDV'si ne olmuş oldu? Listemizin içerisinde gözüktü. Çünkü bilgisayarımızın satışını yapmış olduk ve burada da satışla ilgili bilgiler geldi. Ama aşağıda kamyonette yok gördüğünüz gibi. Yine satış fişini oluştur diyorum. Satış tarihim 10 Eylül'dü. 10.09.2021'di. Kime satmıştık? Alt 3'ü buradan çağırarak 120'de bir hesabım, müşteri hesabımız Hasan Uyumaz'dı. Yokmuş. Yeni bir tane o zaman açacağım. 120 05 Hasan Uyumaz diye.
Yeni müşterimizi tanımladık. Hesap planına ekledim. Ve buradan da satış kurum şu bölümü arkadaşlar çağırıyorum. Yine fatura numaralarımızı, herhangi bir fatura numarası, vergi dairesi varsa kişinin yine buradan çağırıyorduk. Hemen seri madem onu da alalım. Yine Bartın vardı. Bartın'ı da hemen getirdim yine. Vergi numarası, TC kimlik numarası gibi bilgileri girdik. 50'yi almıştık. 3'te diğer harcamalar yapmıştık. 53'e gelmişti bize kamyonet. Şimdi 60 bin liraya satışını yapmışız arkadaşlar. Yine KDV'miz 18 getirmiş olduk. KDV 391.18'de vardı zaten hesabımız. Oradan takibini yapıyoruz. Yine kar rakamımız ortaya çıkmış oldu. Şu bölümde yine 679'umuz vardı. 01 diyelim. Amacımız yenilemek değilse ve amacınız yenilemek ise arkadaşlar burada belirtmemiş ama farklı olsun. Biz bu sefer yenilemek amacıyla taşıdı satmışsak 549'a yazıyorduk. 549 hesapta alt hesap yok. Gördüğünüz gibi özel fonlar 01 deyip yenileme fonu. Yenileme fonu altında bir hesap tanımlaması yaparak duran varlığın yenileme fonunu getiriyoruz. 3 yıl içerisinde ne yapacaktı? Kişi bu duran varlığın yerine, kamyonetin yerine yenisini alacak. Buradaki ortaya çıkan kar rakamını vergi dışı bırakmış oluyorduk. Yeni aldığımız kamyonetin amortisman giderlerinde bu fonu kullanacaktı. 9208 liralık kazanç 2021'in dolayısıyla vergi matrahı içerisine girmemiş olacak. Altılı hesaba yazılmadığı için 549'da kalmış olacak. O anlama geliyordu. Dolayısıyla 549'u şuraya getireceğim o zaman. Getirdim. Buraya da 689'u yine zarar getirip aradaki farkı zaten biz burada kar olarak görüyoruz zaten. Program gösteriyor. Kapatıldığı tarihi yazmadık. Diğer yatırım indirimine konu değil. Bu şekilde alt 3 kapattığımda yukarıdan aşağıya bakıp eksiğimiz varsa görebiliyoruz. Hasan Uyumaz bilgilerimizi yazdık. Satış tutarımızı yazdık. Sattığımız tarihi yazdık. Eğer belge türü varsa bir faturası fatura diye belirtmiş oldum. KDV hesaplarımı da tanımladım. Kaydet dediğim zaman sabit kıymet kaydedildi. Satış fişiniz kesildi. Bu anlamda ben yine ne yaptım?
Fiş listesi içerisinde fişleri incelediğimde bu sefer kamyonetin de satış işlemini yapmış olduk. Muhasebeleştirmiş olduk. Burada gördüğünüz gibi 9. ayda 9. ay içerisinde bu şekilde gözüküyor. Evet, ben yenileme fonuna atmıştım. 60 bin lira. Şurası 50. Aradaki 9 küsürlük fark gördüğünüz gibi 549'da kullanılmış olacak arkadaşlar. Ve biz bunu ne yapmış olduk? Yenileme fonu olarak bu 9 bin lirayı vergi dışı bırakmış olduk. Zaten kaydetti, aldık. Arkadaşlar, sabit kıymetlerle ilgili sabit kıymetin alınış işlemleri ve X0 kartları buradan giriyoruz. Yine diğer kısmı içerisinde ve şuradan eski kartlardan onu da söylemiş olan girelim. Genel bilgilerini görüyoruz. Diğer kısmı içerisinde kullanım yeri, kullanılan zimmeti bilgisi, garanti, sigorta bilgileri varsa bunların tarihlerini de diğer kısmı içerisinde yazabiliyoruz. Enflasyon düzeltmesine konu olmuşsa bunların da enflasyon düzeltme işlemleri tabii satıldığı için şu an buna enflasyon düzeltmesi yapılamaz diyor. Satılmamış olsaydı enflasyon düzeltmesine konu olabilirdi. Bu da kartlarımızın diğer bölümünde görüyoruz. Kullanım yerini, kullanılan zimmet bilgini, kimin üzerine zimmetliyse buradan bunların takiplerinde yapabiliyoruz. Genel kısmı içerisinde alış satış bilgileri ve sabit kıymetin başlangıç, açıklama ve özel kod bilgileri gözüküyor. Bunları da buradan görebiliyoruz. Evet, sabit kıymetlerin girişi, genel listesi, amortisman hesaplaması, amortismanların silinerek düzeltilmesi bölümü ve bu sabit kıymetin başka bir muhasebeci aktarımı devri işlemleri sabit kıymet aktarım bölümleri içerisinde ifade ediyoruz. Raporlar kısmında da aşağıda stokta da yapmıştık biliyorsunuz. Sabit kıymet raporları var. Stok raporları da bunun içerisindeydi. Sabit kıymet raporlarında da duran varlıklarımızın listesi, ayırdığımız varlıkların yine amortisman listesi tamamı, döneme ait amortisman listesi şeklinde de alıyoruz. En çok kullanılan tabii sabit kıymetlerin genel listesini buradan Excel'e attırarak yer almış oluyor. Excel'e aktarımını yaptık. Orada gördüğünüz gibi almış oldu.
Tabii biz duran varlıkları sattığımız için arkadaşlar buna ilişkin satış değerlerini, tutarlarını hepsini ayrı ayrı gösteriyor. Burada değerleri yok. Elimizden tabii çıkarttığımız için toplam amortisman rakamını da sıfırladı. Yani amortisman bakiyeleri de dolayısıyla normal amortisman yöntemleri almış ama rakamları satış olduğu için gözükmüyor. Evet, bu şekilde de sabit kıymetlerimizin listesini rahatlıkla alabiliyoruz. Evet, bunu da rahatlıkla bilgisayarda bir klasörün içerisine kaydetmeniz mümkün. Evet, 13. uygulamada da arkadaşlar yine aynı şekilde burada ben iki tane sabit kıymet vermiştim ve alt alta tablolarda duran varlıkların alınması, amortismanı ve satışla ilgili bilgiler vardı. Bu seferki tablomuz yan şekilde verilmiş arkadaşlar ve bilgiler de ona göre, tüm bilgileri istemiyoruz. Alışlarımızı, hangi sabit kıymetler, tarihlerimiz, kimden aldık. Dolayısıyla bu carilerin öncelikle 320 şeklinde ne yapılması lazım? Hesap planında açılması gerekiyor. Güçlü makine, Karadeniz mobilya, malzeme tarzında, işte kamyonetse BMC şeklinde ne yapmamız lazım? Cari kartlarından 320'lerin hesap planında eklenmesi gerekiyor. Alış bedelleri, diğer maliyetler dediğimiz maliyetin içerisine ilave ediyorduk. Yani kesme makinesi makine, makinenin içerisine 253'e yazmış olacağız. Büro mobilyası demirbaş. Dolayısıyla bunun diğer maliyeti yok zaten. Yazmayacağız. Arsa değil mi? 250 arsalar hesabına girmiş olacak. Dükkan binadır, dairedir. 252 binalar şeklinde değerlendireceğiz. Kamyonet zaten taşıttır. Büro mobilyaları 255'tir. Kesme makinesi bir makine 253 tesis makine ve cihazlar hesabına atmış olacağız. ÖTV'leri bir tane burada dikkat ederseniz ÖTV arkadaşlar gider olarak verilmiş. Bir gider hesabına yazacağız. Şuradaki ÖTV'yi büro mobilyasının üzerine ilave etmiş olacağız. 255'e. Şu ÖTV 1500 liralık ÖTV 255'e gelecek. Aşağıda 3500 liralık ÖTV gider olarak ne amaçlı kullanılıyorsa pazarlama amaçlıymış, 760'a yazılmış olacak. Bunlara dikkat ediyoruz. KDV'lerin hepsini indirim olarak ödeme türlerimizde diğer olarak belirttik. Bir tane duran varlığımızda hızlandırılmış amortisman var. Orada normal değil de hızlandırılmışı seçeceğiz. Ve buna göre de arkadaşlar şurada biz kullanım amacına göre de hesap planında amortisman hesaplarını 770, 760'ın alt hesapları olarak yazmış olacağız. Evet, şu arsada arkadaşlar boş arsa ve arazilerde amortisman uygulanmaz. Dolayısıyla arsa olarak giriş yapmışsak amortisman onda olmamış olacak. Sadece amortismanı orada yazarız. Sabit kıymet kartı durur. Amortisman işlemi olmaz. Olmaz. Vergi usul kanununa göre biliyorsunuz boş olarak duran arsa ve arazilerde amortisman uygulanması söz konusu değil. Onun için bu sorumuzda amortisman yöntemi ve kullanım amacı boş bırakılmış. Onda amortisman işlemi yaptırmayacağız anlamına gelmiş oluyor. Satış bilgileri var aşağıda. Satış bilgileri doğrultusunda da yine 120 kartlarımızı tanımlayacağız. Keser ticaret, kibar ticaret, Serdar Kaçar şeklinde carilerimizi, 120'lerimizi tanımlayacağız ve satışlarımızı gerçekleştirmiş olacağız. Bu şekilde uygulamayı da siz kendiniz yaparsanız konu daha da pekişmiş olacak. Daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bunların hepsini birleştireceğiz. İşte personeli anlattık. Zaten fiş işlemleri vardı, açılış işlemleri. Personel onun üzerine gelmişti. Stok işlemlerimizi anlattık. Şimdi sabit kıymetleri anlatıyoruz. Bir de muhtasar işlemlerimiz var. Bunların hepsini birleştirip dolayısıyla bir işletmede biz ne yapıyoruz? Hepsini birden uygulama imkanımız olmuş oluyor. Muhasebenin içerisindeki stok sabit kıymetleri ve buna bağlı olarak personeli ve muhtasar işlemlerini sürekli çünkü kullanıyoruz. Her ay standart bunları her an bir bütün olarak kullanmış oluyoruz. Parçalardan bütüne gitmiş olacağız. Evet, uygulama 13'ü de kendiniz uğraşırsanız konu pekişmiş olacak. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.